Yerli otomobil Togg'dan heyecanlandıran bir paylaşım daha geldi. Araç ilk kez şarjda görüntülendi. Dünyanın yakından takip ettiği Türkiye'nin yerli otomobili Togg'un seri üretimi için çalışmalar hızla sürüyor. Togg'un Gemlik kampüsüne kurulan ilk Trugo şarj cihazı kesintisiz bir kullanıcı deneyimi sağlamak üzere test edilmeye başlandı. Geçtiğimiz günlerde deneme üretimine başlanan Togg'un Twitter hesabından yapılan paylaşımda Gemlik tesisine ilk Trugo şarj cihazının kurulduğu belirtildi. Togg'un rakiplerine göre kısa sürede şarj olması dikkat çekti. yirmi beş dakika gibi bir sürede doluluk oranı yüzde seksene ulaştı. Öte yandan elektrikli araç kullanıcılarının şarj istasyonu bulma kaygılarını ortadan kaldırmayı amaçlayan Trugo'nun trafik yoğunluğu yüksek güzergahlarda yirmi beş, az yoğunluktaki bölgelerde ise elli kilometrede bir şarj cihazlarının yer alacağı açıklanmıştı.